Halka dağıttığımız tebliğ netice verdi. Lakin Filipos herkesin kapısına bunu astırmış.
Milletin böğrüne hançer saplayanlar şimdi halkın kapısını mı hançerliyorlar? Hadsizler. Şairin aklına gelse yazmaya utanır ya.
Akif Bey, bizim Filipos'un bu hamlesine karşılık vermemiz icap eder. İnsanlar İzmir'de kaldı lakin şimdi analarının, babalarının, evlatlarının canları tehlikede olunca oylamaya gitmeye korkacaklardır.
Yakup Yüzbaşım, korku insanın en iptidai hissidir. Eğer insan ruhunu deniz gibi tahayyül edersen, korku satıhtadır. Suyun üstünde, görünür yerde. Cesaret ise derinde. Ruhun asıl hayat bulduğu yerdedir. Yüzeye çıkmak için nefese, zamana ve bazen de yardıma ihtiyaç vardır. Beni halkla buluşturun kumandan. Kağıdı aradan çıkartalım. Bizzat hitap edeyim halka. Birbirimizin sesini duyalım artık.
Nasıl yaparız ki?
Bugün cuma ya. Cuma hutbesi bunun için en uygun zaman.
Mirolay'ım, herkesi aynı camiye nasıl toplayacağız?
Biz değil Filipos toplayacak. Türkleri tehdit etmek çok iyi fikirdi kumandan. Kafalarını kaldıran Simirneliler tekrardan sindiler.
Umarım bir daha böyle bir şeye cesaret edemezler.
Almışlardır muhakkak. Lakin bugün cuma kumandan. Cuma namazında bir araya gelecekler. Onların bir araya gelmeleri, konuşmaları, konuşmaları da tekrardan cesaret bulmaları demek.
Bunun için yapabileceğimiz bir şey var mı?
Camileri bir günlüğüne kapatabiliriz.
Bazen çok mu ileri gittim acaba diye düşünüyorum. Ancak siz de benden geri kalmıyorsunuz general.
Kumandan, bir Türk gibi düşünüp bunu Yunan ordusunun menfaatine kullanmak benim vazifem.
Ancak insanların ibadet haklarını kısıtlamak uluslararası alanda başımızı ağrıtabilir.
Bir camiyi açık bırakırız o vakit. En büyüğünü mesela. İbadet etmek isteyen oraya gitsin. Bunu da güvenlik tedbiri diye anlatırız. Böylelikle herkesin ibadet hakkını toptan kısıtlamamış oluruz.
Çok yaşayasın. Gerçi it gibi beklerse gecenin ayazında elini kapısında. Bu gidişle çok yaşamazsın ha.
Vallahi bütün gece bekledim cama çıkar diye. Lakin nerede?
Al iç şunu al.
Gerçi aşk ateşi kadar ısıtmaz için ama idare edeceksin artık.
Hop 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 kapalıyız.
Rumlar peşimde, saklanmam lazım.
Ya saklanacaksın da kimsin, nesin ne bileyim.
Ya burada mahzen depo gibi bir şey yok mu?
Alt katı var.
Burası.
Hop hop hop. Orası mı ya? Tövbe tövbe.
Ya peşimdeler diyorum size, anlamıyor musunuz beni? Saklanmam lazım.
Kim bu?
Saklanıyorum diyor.
Ya lütfen kim olduğumu boş verin. Şimdi bana bir yer gösterin, saklanayım. Siz yoksa vatanperver değil misiniz? Yunan tarafından mısınız?
Öst, ağzından çıkanı kulağın duysun bre.
Biz müteşebbisiz, tarafsız.
Ne tarafa gitti? Buldu da hain Türk'ü.
Saklan, geç şöyle. Buyurun.
Buraya orta boylarda kumral tipli bir adam geldi mi?
Yo. Herkes bilir zaten bu saatte taverna kapalı olur.
Kösedeki zaireci az evvel buraya bir adamın girdiğini söyledi ama.
Allah belanı versin Zaireci.
Ben girdim içeri şimdi, belki beni görmüştür.
Etrafı arayacağız.
Dur, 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 dur. Siz hangi sıfatla etrafı arıyorsunuz? Ha? Siz nerede olduğunuzun farkında mısınız? Sizin karşınızda General Cevdet'in damadı var. Ortam Alex'in kumandan Filipos'un oğlu olduğundan bahsetmiyorum bile. Öyle elinizi kolunuzu sallayarak hiçbir yeri arayamazsınız. Şimdi derhal çekin gidin buradan. Yoksa kendinizi nezarette bulursunuz. Hadi.
Gidelim.
Cezmi, sen de kapat kapıyı. Her önüne gelen girmesin.
Gel kardeş, gitti Rumlar.
Kardeşler sağ olun. Hakikatli adamlarmışsınız. Ben artık gideyim.
Otur. Otur. Evvela senin şu hüviyetini konuşalım. Niye peşindeydi o adamlar senin?
O başı çeken andaval pek bir cevvaldi. Atıp tutuyordu çarşıda. Yok Türkler şöyle cibiliyetsiz, şöyle kabiliyetsiz. Kabiliyetsiz mi? Dayanamadım, cevap verdim. Başladık dalaşmaya. Teke tek olsa hiç mesele değil. Ama bir anda it sürüsü gibi toplandılar. Yoksa ben de Yunan'a papuç bırakacak bir adam değilim.
Anladık anladık. O faslı geç. Sen kimsin nesin onu söyle.
Şuraya geldiğimden beri hepiniz aynı hususta tek yürek oldunuz. Sen kimsin? Madem bu kadar merak ediyorsunuz anlatayım. İstanbul'da doğdum. Babam gümrük müfettişi Faham Bey. Annem Zeliha Nihir Hanım'dır. Bendeniz de Vecihi.
Sadede gel kardeşim hadi. Sadede gel.
Tövbe tövbe, sorduğunu anlatıyoruz.
Neredeyse kundaktaki gülücüğünü anlatacağım be ya.
Tamam şöyle anlatayım o zaman.
Topkapı Sanat Okulu'ndan mezun oldum ben. Ardından gönüllü olarak Balkan Harbi'ne katıldım. Orada yaralandım. Yaralanınca beni geri gönderdiler. Lakin ben rahat durmam. Cihan Harbi'nde Bağdat cephesinde tayyare mühendisi olarak vazife yaptım. Tayyareler. Her şey bir yana, tayyareler bir yana. Benim en büyük sevdam uçmak.
Belli.
İnanmadın mı? Yeşilköy'de tayyare mektebine gittim ben. Harplerde pilot olarak vazife yaptım. Misal, Kafkas cephesinde bir Rus tayyaresini düşürdüm. Onun azı bir başkaydı.
Teyyare mi düşürdün? Hobira!
<laughs> Tabii, Ruslar kudurdular. Beni esir aldılar. Hazar Denizi'nin ortasında bir adada hapsettiler.
Hazar Denizi'nin ortasında.
Sonra?
Sonra kaçtım oradan.
Nasıl kaçtın?
Yüzerek. İran'a kadar. Sen güle dur. Oradan da memlekete kadar yürüdüm. Sıradan bir hayatım olmadı. İnanması zor tabii.
Burada oturup şu palavraları dinlediğim vakte yazık oldu neyse.
Ben sözlerimle değil, icraatlerimle anılmak isterim. İnşallah bir gün buna şahit olma şansınız olur. Tabii, alelade bir tavernacının beni anlamasını bekleyemem.
İyi, o alelade taverne alelade akşamına hazırlansın. Hadi işimiz var. Hadi yürü kardeşim. Hadi.
Burası dışarıdan hiç belli olmuyor biliyor musun? Ben tesadüfen içeri girmesem buranın taverna olduğunu anlamam.
İyi işte kardeşim, bilen biliyor burayı. Hadi.
Yanlış düşünüyorsun. Nasıl ki her mağazanın bir vitrini var. İnsanlar o vitrine bakıp içeri giriyorlar. Buranın da bir vitrini olmalı.
İşin yok mu senin?
Aslında başımı kaşıyacak vaktim yok. Ama senin iyiliğini düşünüyorum. Bana teşekkür edeceksin. Sen beni dinle. Sattığın şey müzik ve eğlence. Şimdi burada müziği dışarı veren bir tertibat olsa fena mı olur? İnsanlar müziği duyarlar, merak ederler, içeri girerler ve böylece daha çok müşterin olur.
Nasıl bir tertip atmış o öyle?
Hayal edemedin değil mi? Ben buna alışkınım. Başkalarının hayali benim hakikatimdir. Senin için yaparım.
Kardeşim olmaz öyle şey. Nasıl yapacaksın? Yapamazsın. Hadi yürü. Yeter yaptığın laf kalabalığı. Hadi.
Ne demek olmaz yapamazsın?
Basbayağı olmaz. Yapamazsın.
Şu hayatta en tahammül edemediğim şey olmaz yapamazsın lafı. Olmaz denirse inadına oldururum. Yapamazsın denirse inadına yaparım.
Çattık.
O tertibatı yapacağım. Para da almayacağım senden. Hem hayatımı kurtardığın için hem de yapamazsın dediğin için.
Yaparsın Vecihi kardeş. Yaparsın da hadi git artık.
Bizim de bir sürü işimiz gücümüz var. Hadi selametle.
Çok mahcup olacaksın.
Gündüz vakti kilitleyin şu kapıları. Sonra uğraşıp duruyoruz böyle.
Patron be, belki adam doğru derdir.
Buldu sizin gibi safları, savurdu palavraları. Hadi ben gidiyorum, siz de işinize dönün. Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.